Dini Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından İmam Hatip Okulları arası düzenlenen on ikinci Arapça Bilgi ve Etkinlik Yarışmalarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Bugün Arapça ve etkinlik yarışmasını gerçekleştireceğiz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, bu yarışmanın bana göre iki önemli ayağı var. Birincisi, öğrencilerimizin dil ile ilgili yeterliliklerini biraz daha üst seviyeye çıkarmak için bir farkındalık oluşturuyor. Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresinde Allah-u Teala diyor ki, biz sizleri bir erkekle bir dişiden yarattık, birbirinizle tanışıp kaynaşasınız diye. Şu anda devletler, milletler arasında en büyük iletişim dil. Dil olmasa birbirimizi anlama şansımız yok. Bu anlamda gerçekten dil öğrenmek hele günümüzde daha da önem arz ediyor. Tabi ayetin devamında da bize bir uyarı geliyor. Ne diyor bize? Bu toplulukların, bu kabilelerin birbirine üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır diyor. Peki Arapçanın burada önemi ne? Arapça bize dinimizi, mensup olduğumuz İslam dinini daha iyi anlamamıza vesile olacak bir dil. Niye? Çünkü dinin dili Arapça. Bunu öğrenmediğimiz müddetçe yapabileceğimiz ritüelleri, dini ibadetleri yerine getirmemizde zorlanıyoruz. Biraz önce öğrencimiz bir Kur'an-ı Kerim okudu. Belki de onun ne demeye çalıştığını çoğumuz anlayamadık. Ama dil öğrendiğimiz zaman, özellikle Arapçayı öğrendiğimiz zaman bu bizim için daha da kolay, anlaşılabilir hale gelecek. İslam'ı kulaktan duyma, işte anadan babadan öğrenme yerine kaynaktan öğrenme, Kur'an'dan, hadisten öğrenmeyi daha da üst seviyeye çıkarabileceğiz. Bu anlamda bu yarışmalar bize farkındalık oluşturması açısından önem arz ediyor. Tabii katılan tüm öğrencilerimiz burada bize göre değerli, bize göre birinci. E, çünkü bu dili öğrenme, bu ilimi öğrenme adına bir adım atmışlar. Bundan sonraki yaşamlarında da ilerletmelerini, daha üst seviyeye çıkmaları noktasında gayret göstermelerini temenni ediyoruz. Ben tüm katılımcılara başarılar diliyorum. E, programı organize eden okulumuza teşekkür ediyorum. Katılımlarıyla bizleri şereflendiren milletvekilimiz Sayın Halil Ulay'a teşekkür ediyorum. E, hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Sağ olun.
Süremiz başladı. Edirne, üç numaralı masa Edirne, dört numaralı masa Denizli cevabını veriyor. Cevabımız Edirne olacakmış.
Birinci grubumuz birinci olmuştur.
أعرف في تاريخ الإسلام بشجاعة وشدة في المعارك.
أنا السلطان ألبارسلان الذي فتح الباب أمام الأتراك لدخول أناضول بفتح ملاذكرد.
لكنني لم أكتف بذلك، فقد أنشأت الألغاز.
أنا ها في غزة عدوان.
للحب أو للحرب ممدوح أنا.
فوق الثرى تحت الثرى سيان. منظور أنا فكلاهما لحقيقة وجهان. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
Bilgi yarışmasında derece alan okullarımızı sahneye davet edelim. Onların ödüllerini takdim edelim. Arapça Bilgi Yarışması'nın birincisi Kastamonu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Arapça Bilgi Yarışması'nın ikincisi Şeyh Şaban Veli Anadolu İmam Hatip Lisesi. Arapça Bilgi Yarışmamızın üçüncüsü Tosya Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Dördüncümüz Devrekani Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerimiz. Arapça Hikaye Canlandırma yarışmamızın sonuçları geldi. Birinci olan okulumuz Şehit Mehmet Yılmaz İmam Hatip Ortaokulu, Betül Çiçek ve İsmet Zeynep Özsoy. İkinci olan okulumuz Seydiler Seyit Zülfikar Vakfı Mehmet Naim Karaman İmam Hatip Ortaokulu. Üçüncü olan okulumuz Merkez Atabey İmam Hatip Ortaokulu, sevgili İsa Çelebi. Arapça şiir okuma kategorisinde birinci olan Hüma Hatun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, Cemre Mesure Yüksel. İkinci olan okulumuz Şeyh Şaban Veli Anadolu İmam Hatip Lisesi, Abdurrahman Yıldız. Üçüncü olan okul Tosya Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ve dördüncü olan okulumuz Sevim Tokatlı Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Arapça Çocuk Şarkıları kategorisinde birinci olan okulumuz Şehit İlker Narin İmam Hatip Ortaokulu, Zeynep Korkmaz, alkışlarınızla. İkinci olan okulumuz Şehit Mehmet Yılmaz İmam Hatip Ortaokulu, Ebrar Mina Kapıcılar ve Ebrar Çetin'i sahneye davet ediyorum. Üçüncü olan okulumuz Atabey İmam Hatip Ortaokulu Ayşe Dilara Balcı. Dördüncü olan okulumuz Seyit Zülfikar Vakfı Mehmet Naim Karaman İmam Hatip Ortaokulu. Sevgili öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum. Şunun.